Bir gün Mesih çarmıha gerildikten sonra din bilginleri valiye giderek şöyle dediler. Efendimiz dediler, o aldatıcının daha yaşarken ben öldükten üç gün sonra dirileceğim dediğini hatırlıyoruz. Onun için buyruk ver de üçüncü güne dek mezarı güvenlik altına alsınlar. Yoksa öğrencileri gelir cesedini çalar ve halka ölümden dirildi derler. Bu durumda son aldatmaca ilkinden beter olur. Vali yanınıza asker alın. Gidip mezarı dilediğiniz gibi güvenlik altına alın dedi. Onlar da askerlerle birlikte gittiler. Taşı mühürleyip mezarı güvenlik altına aldılar. Bir sonraki gün İsa'nın yedi cinden kurtardığı Mecdelli Meryem ve Yakup'un annesi Meryem mezarı incelemeye gittiler. Ansızın büyük bir deprem oldu. Rabbin bir meleği gökten indi ve mezara gidip taşı bir yana yuvarlayarak üzerine oturdu. Görünüşü şimşek gibi, giysileri ise kar gibi bembeyazdı. Onu gördüklerinde nöbetçiler korkudan titremeye başladılar. Sonra ölü gibi yere yıkıldılar. Melek kadınlara şöyle seslendi. Korkmayın. Çarmıha gerilen İsa'yı aradığınızı biliyorum. O burada yok. Söylemiş olduğu gibi dirildi. Gidin, kendi gözlerinizle görün. Mezar boş. Çabuk gidin. Öğrencilerine şöyle deyin. İsa ölümden dirildi. Sizden önce Celile'ye gidiyor. Şaşırmış ama aynı zamanda son derece mutlu olan iki kadın, haberi diğer öğrencilere iletmek için acele ettiler. İsa öğrencileriyle kırk gün geçirdi ve bu süre zarfında onlara ölümden dirildiğini ve kendisinin gerçekten Mesih olduğunu kanıtlarla doğruladı. O zamanın başlangıcından itibaren kendisi hakkında söylenen tüm peygamberlikleri yerine getirdi. Göğe alınmadan önce öğrencilerine, "Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Ben de babamın vaat ettiğini size göndereceğim. Ama siz yücelerden gelecek güçle kuşanıncaya dek kentte kalın," dedi.
Bunu söyledikten sonra herkesin gözü önünde göğe yükseldi. İsa'nın dirilişiyle ilgili ne anlam çıkarıyorsunuz? İsa'nın ölümü ve dirilişi tüm insanlık için ne anlama geliyor ve sizin için ne ifade ediyor? İsa onlara nasıl dünyanın sonuna kadar sizinle birlikte olacağım deyip aynı zamanda onları bırakıp cennete gitti? Eğer İsa çarmıhta ölmemiş ve ölümden dirilmemiş olsaydı, insanlığın akıbeti ne olurdu?